İki ay önce babamı kaybettim. Acım daha tazeyken bir de gençliğimizi kaybettik. Yani çok duyguluyum yani. İki gündür sürekli buramda düğümleniyor, bir şey diyemiyorum.
Ziyaretçisi hiç eksik olmadı. Ferdi Tayfur'un hayranları mezarının başında bir araya geldi, gözyaşları dualarla birleşti.
Çok kıymetliydi. Türkiye çok önemli bir değerini kaybetti bence. Ferdi Baba başkaydı.
Türk müziğinin önemli isimlerinden biriydi. Ferdi Tayfur'un vefat haberi milyonları derinden sarstı. Cenazesinde olduğu gibi sevenleri onu mezarı başında da yalnız bırakmıyor.
Ziyaretçiler arasında şehir dışından gelenler de vardı. Onlar da Ferdi babalarına son görevlerini yerine getirdi.
Biz çok üzgünüz. Düzce'den geldik. Dün de katıldık. E, camiye de camide de bulunmuştuk. E, çok önemli bir değerdi.
Hepimizin başı sağ olsun. Çok değerli bir sanatçımızı, büyüğümüzü kaybettik.
Sevenleri sanatçının kabrini çiçeklerle süsledi. Mezarı başına konulan fotoğrafıyla hasret giderildi.
Vefat ettiğini öğrendiğimde bir nevi şoka uğradım. iki üç gündür hep aklımda. E, dün kalabalık olduğu için e, gelemedim camiye. E, onun için sabah erkenden gelip kabrine ziyaret etmek istedim.